Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Çekeyim. Arkadaşlar hayvancılıktan ziyade sera işleriyle de ilgileniyoruz. Bir tane bizim kendimize yetecek kadar seremiz var. Babam şimdi oraya marul dikiyor. Dışarıda diktik de buraya da diktik. Şu üstteki marulları kaç gün önce dikti baba?
Bir ay oldu.
Arkadaşlar bir ay önce dikilen marullar. Şunlar da yeni diktiğimiz, babamın dikmiş olduğu marullar. Bunlar yeni. Bunları dışarıda büyüttüydü değil mi bu tohumdan? Nasıl yaptı?
Tohum ektim işte.
Üzerine örttü mü?
Ha, üzerine örtmeyince olmuyor ki.
Üzerine örttü. Bitmeye başlayınca açıldı değil mi üzerine? Ara ara da sulamışydı o.
Öyle işte.
<laughs> Evet işte. Yani şimdiden yemeye başladığı marulları. Şurada kışlık soğanlarımız. Burada ne var baba? Burada bir şey görünmüyor yüzünde ama. Burası ıspanak değil mi? Şu neresi? Arkadaşlar burası ıspanak. Ufak ufak çıkmaya başlamışlar seramızın içinde. Burayı da ıspanak yapmış babam. Burada da hayvan kemresi var. Hayvan kemresinin üzerine gübre olarak çekmiş. Yani hiç kimyasal bir şey yok. Her şey doğal. Değil mi? Bunu da böyle yapmış. Gayet kış günü kar yağınca buradan güzel güzel afiyetle sebzelerimizi, meyvelerimizi yiyeceğiz dostlarım. Şöyle kendimize yetecek kadar bir seremiz var burada. Kışlık yiyeceklerimizin hepsini yapıyoruz. Soğan, ıspanak, marul. Üst tarafa da bezelye ekmiş herhalde değil mi baba? Şu çalılı olanlar da onların yanına gidelim. Şöyle şurayı yine göstereyim de. Bakın sadece hayvan kemresi. Babam ekmiş. Üzerine de hayvan kemresini çekmiş. Biz her sene böyle yapıyoruz. Çok da güzel ıspanak yarışıyor burada. Eğer merak eden arkadaşlarımız olsa onu da buradan söylemiş olayım. Burada da böyle bezelyelerimiz var. Böyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle seramızın içinden çıktık. Şöyle size şu an yemeye başladığımız marullar bunlar. Bunları yiyoruz. Şurada mancarlarımız var. Kışlık yiyecek için. Onlar da bayağı büyüdü. Şurada bir ufak boyları var. Bunları bu sene zorla yetiştirdik. Sülükten, şeyden falan bayağı bir zayiat verdik. Anca bunları yetiştirebildik. Şöyle bahçemizde böyle dışı. Seremizi de göstereyim şöyle. Şurada da dürmelerimiz var arkadaşlar. Aynı bunlar da mancar gibi görünüyorlar şu an ama bakın şöyle ufak ufak dürülmeye başlamışlar. İçine doğru şöyle kapanmaya başlamışlar. Kar yiyince falan bunlar acayip lezzetli oluyor. Kendi bahçemizden bu ürünlerimizi alıyoruz. Şurada kabağımız var. Şurayı temizledik. Oraya da bir şey yapacağız ama şimdilik orada bir şey yok.
Böyle işte. Arkadaşlar bu videoyu da böyle biraz kısa tuttum. Bahçe işlerimizi falan size burada elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Kışlık yiyeceklerimizi babamla beraber yaptık buraya. Daha çok bunlarla babam ilgileniyor. Ben biraz hayvan ağırlıklı ama babam da kışlık yiyeceklerimizi buraya yapıyor. Her şeyi beraber yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı ve tabii ki de kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Daha doğal, daha güzel köy videolarında görüşmek üzere.